Temel soru kalıplarımız şunlar. bir. Bize ana parayı, faizi, faiz oranını verir ve formüldeki değişkenlerden birini bizden ister. Elimde olanlar şunlar. bir. Ana para var. Faiz var. Süre var. İstediği, yine dikkat, yıllık basit faiz oranı nedir? Süreyi gün olarak verdiği için günlük basit faiz formülünden faydalanacağım. Ve faizle ilgili günlük basit faiz formülümüzü şöyle buluyorduk. Ana para çarpı faiz oranı çarpı süre. Temel değişkenlerim bu. Günlük faiz hesabı olduğu için otuz altı bine böleceğim. Ana parayı ve faizi vermişti. dört bin liralık bir faiz rakamım var. Faiz eşittir. Ana param kırk bin çarpı faiz oranını bilmem, süreyi vermiş altmış gün. Süreyi gün olarak aldığım için bölü paydayı otuz altı bin diyeceğim. Bu eşitlikten arkadaşlar faiz oranına dair bulacağımız rakamımız da yüzde altmıştır. Birinci soru türüm bu. Faizi ve faiz ana para tutarını verip formüldeki değişkenlerden herhangi biri sorulabilir.